Siz çocuklarımızı hayalleriyle buluşturmak için yirmi bir yıldır gece gündüz çalıştık. Şimdi de ülkemizi getirdiğimiz seviyeyi Türkiye yüzyılıyla taçlandırmak istiyoruz. Bunun için yoğun bir hazırlık ve gayret içindeyiz. Biraz önce beraberce Boğaz'dan uğurladığımız Anadolu gemimiz gibi nice projeyi ülkemize kazandırmak bizi çok sevindirdi. Elbette hayatın akışı içinde başarılar ve kazanımlar kadar afetler ve ne yazık ki kayıplar da yaşanabiliyor. Geçtiğimiz Şubat ayında yaşadığımız deprem felaketlerinde işte böyle bir üzüntü yaşadık. Hayatını kaybeden elli binin üzerindeki vatandaşımız geride sevdiklerini bıraktı. Sizlerin de içinde bu depremlerde yakınlarını, tanıdıklarını kaybedenler var. Ebedi aleme göç eden bu kardeşlerimizin hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Devletimiz ve milletimiz depremin yaralarını sarmak, geride kalanlara sahip çıkmak için tüm imkanlarını seferber etti. İnşallah bir yıl içinde şehirlerimizi ayağa kaldırarak depremzedelerimizi normal hayatlarına geri döndüreceğiz. Nitekim dün Kahramanmaraş'taydım. Onun ötesinde Nurdağı'ndaydım. Nurdağı'nda köy evlerinin teslimatını yaptık. Kahramanmaraş'ta da yine aynı şekilde depremzedelerimizle bir araya geldik. Hayatını kaybeden insanlarımızı tekrar geri getiremeyiz. Ama geride bıraktıkları emanetlerine sahip çıkacağız. Deprem şehitlerimize ve onların emanetlerine vefamızı, Cumhuriyetimizin yeni asrını Türkiye yüzyılı yaparak ödeyebileceğimize inanıyorum. Milletimiz nice badireyi, saldırıyı, afeti özellikle birliğine, beraberliğine, kardeşliğine sarılarak geride bıraktı. Allah'ın izniyle altı Şubat depremlerinin izlerini de aynı şekilde sileceğiz. Sizlerden milletimizin size olan güvenini, bilimin ve değerlerimizin ışığında kendinizi en iyi şekilde yetiştirerek güçlendirmenizi istiyorum. yirmi üç Nisan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı bir kez daha tebrik ediyorum. Sizlerin nezdinde milletimizin tüm çocuklarını gözlerinden öpüyorum. Şimdi de mikrofonu Sayın Başkan'a bırakıyorum.
Evet, ben de eğer Cumhurbaşkanımın yerinde olursam ne yapardım? Size bunları okuyacağım. Eğer ben Cumhurbaşkanımızın yerinde olsaydım, yani Cumhurbaşkanımız gibi bir sürü yapılar yapardım. O milletimize çok sahip çıktı, bizi hiçbir zaman alçakta bırakmadı. Ondan teşekkür ediyorum böyle yaptığı için. Öbür fikrim özellikle savunma sanayi yerleri ve teknolojileri ileriye götürmeyi düşünürdüm. Öbürü ise ben depremi yaşadığım için insan evlerini çok hızlı yaptırırdım. Başka fikirlerim de var. Bunları da size söyleyeceğim. Uzay çalışmalarına ağırlık vereceğim. Otonom araçların çeşidini ve sayısını arttıracağım. Akıllı yolların sayısını çoğaltıp trafik kazalarının azalmasını sağlayacağım. Tıp alanında çalışmaları ağırlık verip konserin, kanserin ilaçlarını bulunmasını sağlayacağım. Şimdi sözü bakanlarıma bırakıyorum.
Ben Milli Eğitim Başkanıyım. Ee, Milli Eğitim Başkanı olursam, Milli Eğitim Başkanımız gibi, ha, Milli Eğitim Bakanı gibi olursam, e, Milli Eğitim Bakanımız e, gibi ben de çok çalışırdım.
Milli, Milli Eğitim Bakanı.
Çünkü onlar yurtta eğitim olarak hiçbir eksiklik yapmadılar. E, okullara gönderdiler, kurslara gönderdiler. Okul, e, kırtasiye falan, ay, e, kitap verdiler, kırtasiye
Kitapları verdiler. Malzemelerini verdiler.
kırtasiye malzemesi verdiler. Ee, bu çalışma öğretmenlik mesleki, mesleği kanunu için çok e, teşekkür için çok güzel bir şey oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Bu kadar.
Laptopta veriyor musunuz?
Efendim?
Laptopta veriyor musunuz?
Veririz.
Değil mi?
Evet, vermişlerdi hatta.
Şimdi size zaten çıkarken de vereceğiz. Milli Eğitim Bakanımız hepinize laptop verecek.
Teşekkür ederiz.
Eğer ben Gençlik Bakanı olsaydım, e, böyle İstanbul'da Sancaktepe ilçesinde bir
Niye olsaydım diyorsun? Şu anda Gençlik Spor Bakanısın.
e, öğrencileri gördüm. Böyle okulun bahçesinde oynuyorlardı. Onun için çim hokeyi sahası yaptırırdım. Çim hokeyi sahası.
Hı.
E, bir de e, Gaziantep Şehit Kamil ilçesinde de hiç e, voleybol sahası yok. Onu yaptırırdım.
O.
Ben görmedim.
Şehit Kamil'de hiç voleybol sahası yokmuş. Nasıl olur?
Gençlik Spor Bakanımıza değil de burada tabii Milli Eğitim Bakanımıza gerekeni söyleyelim. Ve Milli Eğitim Bakanımız hemen okullarda, okulların bahçelerinde müsait olanlarda süratle basket ve voleybol sahalarını bana göre yapması lazım.
Sayın Cumhurbaşkanım, zaten biz tüm e, müsait olan bahçeleri de yapıyoruz. Gençlik Spor Bakanlığımızdan da destek alıyoruz ama o okullara da tekrar bir bakalım efendim. Emredersiniz.
Şehit Kamil. Evet, cici kız, söyle bakalım. Sen ne bakanısın? Unuttun mu bakanlığını? Ben söyleyeyim mi? Anaokulu Bakanı.
Ne bakanısın Zehra?
Mahmut Bey, demek ki Anaokulu Bakanlığı yok.
Anaokulu.
E, Anaokulu Bakanlığı yokmuş. Ne yapalım? Evet, devam edelim o zaman.
Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı olarak ilkten şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ee, her tarafta, her parkta geri dönüşüm kutuları koyacağım ve geri dönüşümü zorunlu bir şekilde yaptırmalarını düşünüyorum. Çünkü böyle yaparak hem çevre kirlenmez hem iklimimiz bozulmaz. Sonrasında şehircilik olarak şehrimizi dağınık düzenden kurtarmayı düşünüyorum. Her şey, evi, e, binaları böyle düzenli bir şekilde, dağınık bir şekilde durmaması için uğraşacağım. Öyle yapmayı düşünüyorum. İklim değişikliğinde çok bir şey bakamadım. Ee, bu kadar.
Bu kadar.
Hı hı.
Ee, Sanayi ve Teknoloji Bakanı. Hocam yani şimdi ben e, daha tamamlayamadım. Yani daha yarım kaldı. Devam edebilir miyim şimdi? Efendim?
Sen şimdi bir defa çok önemli bir adım attın. Ne yaptın? TOGG'u yaptın. TOGG'u. TOG. Araba var ya, akıllı. Akıllı arabayı yaptın ya. Onun için biz sana ne kadar teşekkür etsek azdır. Şimdi yollarda artık TOGG'lar var, akıllı araba.
Tamam.
Tamam hocam.
Hadi bakalım, sana geldik.
Hocam ben daha tamamlayamadım. Daha tamamlayamadım.
Öyle mi?
Daha tamamlayamadım.
Görevi yeni devralmış, onun için tamamlayamamış. Evet. Sen de mi tamamlayamadın? Sen? Hı? Hadi bakalım Sayın Bakan, sana geldik.
E, Yerli ve milli savunmamızı arttıracağım Milli Savunma Bakanı olarak. Az önce gördüğünüz gemimizi ve uçağımızı gördünüz ve bunun için gurur duyuyorum. Bunlara daha da önem vereceğim. Milli savunmamızı oldukça ilerleteceğim. Bu gemi ve uçakların sayılarını arttıracağım.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Şey, ben e, Cu- Cumhurbaşkanı olduğumu varsayıyorum. Şu an e, ilk işim olarak e, T Türkiye Futbol Federasyonu'nun başkanını değiştirdim. Fenerbahçe hakemlerle sorunu var çünkü. E, o- onun dışında e, dış dışa dışarıdan daha çok silah alırdım, e, uçak alırdım. Zira e, çiftçilerimize üretim açısından destek olurdum. Örneğin ta- tarımcılarımıza bu gübre e, çiftçilerimize mazot konusunda destek olurdum. Onun dışında to- TOGG aracımız var. E, teknolojik açıdan büyük bir gelişme Türkiye açısından iyi bir durum. Onun dışında a, az önce gördüğümüz bu yeni gemi var, L dört yüz ismiydi herhalde.
T C G Anadolu.
T C G Anadolu gemimiz e, seri üretime geçirirdim muhtemelen onu. Da, daha çok üretir dışa satardım dışarıya. Onun dışında e, yani muhtemelen bunlardı.
Tabii T C G Anadolu'yu İspanyollarla beraber yaptık. Ama şimdi onun bir büyüğünü inşallah yapacağız.
İnşallah.
Ve tabii seri üretime geçmek bunlarda öyle kolay değil. Yanınıza muhakkak güçlü bir ortak alacaksınız. Onlarla beraber bunun yapımına geçeceksiniz. Mesela bu bizim beş yılımızı aldı. Bunu İspanyollarla beraber yaptık. Tabii mesela aynı şeyi biz denizaltılarda da yaşıyoruz.
Hı hı.
Onlarda da yine yanımıza ortaklar alarak yapıyoruz. Ama şimdi bunun bir büyüğünü bir defa bir yapalım. İnşallah gerisi gelir.
Şey bir de TOGG'da şey varmış. TOGG aracında dışa bağımlılık varmış bataryasında falan. Ona ayrıyeten bir fabrika açar, e, onları da kend, kendimiz üretirdik.
O pil fabrikasını şu andaki fabrikanın bünyesinde yeni bir fabrikaya başladık ve orada onun pil, batarya o fabrikayı yapıyoruz.
Hı hı. Teşekkür ederim söz verdiğiniz için.
Sağ ol.
Evet. Ben Enerji Bakanı olarak enerjinin plan ve programlara uygun miktar ve esnafta üretilmesi ve uygun yerlerde kullanılmasını sağlayacağım. Ülkemizin yenilenebilir, nükleer ve kömüre dayalı her türlü enerji ihtiyacını karşılamak için uygulanacak politikalar geliştireceğim.
Bu kadar mı?
Evet.
Ama enerjide ben biliyorum ki siz çok gayretlisiniz. Hele hele şimdi Karadeniz gazını çıkardınız ki Karadeniz gazıyla artık dışa bağımlılıktan ne yapıyoruz? Yavaş yavaş kurtuluyoruz.
Enerjide tam bağımsızlık kazanıyor.
Heh. Ama Sayın Bakanım, bu muhalefet bizim dilimizden anlamıyor ya. Ne yapacağız onları?
Nasıl yani?
Ya biz gazı bulduk diyoruz, onlar diyor ki nerede? Karadeniz'de. Nerede? Filyos'ta. Şimdi onlara sormak lazım. Haritada bize Filyos'u gösterin ey muhalefet. Bilmezler. Nerede Filyos? Zonguldak'ta. Bizim biliyorsunuz Bakanımız Mahmut Bey de Zonguldak'taki Bülent Ecevit Üniversitesi'nin rektörüydü. Teşekkürler. Evet, Sayın Bakan. E peki.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben Adalet Bakanı olsaydım ilk yapacağım şey adaleti ülkemizde daha çok daha fazla yap, yaptırırdım. Ada insanlara adaleti öğretmek için mekan şeyler yapardım. Ee, onun ismi neydi? Mekanlar, evet, a, a, evet adalet sarayları yaptırırdım.
Adalet Sarayları.
Ülkemizdeki bazı bazı ha, hakimler e, suçlu suçsuz hapse atmıyorlar, suçlu olanları atmıyorlar, cinayet işleyenleri. Ondan biraz daha çok çoğaltırdım adaleti.
Adalet saraylarını çoğaltalım. Bunun yanında tabii savcıları, hakimleri de çoğaltalım diyorsun, değil mi? Peki.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanım, e, ben Cumhurbaşkanı danışmanı olsaydım önce insanların ihtiyaçlarını, okulların ihtiyaçlarını araştırdım. Sonra bu araştırdığım önemli bilgileri, ihtiyaçlarını Cumhurbaşkanımıza iletirdim. Örneğin okullarımızda Sancaktepe e, okulunda e, çim hokey kurslarının e, yapılmasını isterdim. Çünkü oradaki çim hokey yarışmalarına katılan öğrencilerin sıkıntıları var. E, bu şeyde de ee, oraya bir çim hokey sahasının yapılmasını isterdim. Ee, çünkü orada bir sürü çim hokey yarışmasına katılmak isteyen e, arkadaşlarımız var. Onlar için bunu yapmak isterdim.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Ee, ben civayı işleyecek fabrikaların artırılmasını talep ediyorum.
Hangi fabrika?
Civayı işleyecek fabrikaları.
Hmm. Cıvayı işleyecek fabrikaların artırılmasını istiyor Sayın Bakan. Evet.
Ee, eğer ben Çalışma Bakanı, e, yani ben eğer bakan olsaydım Çalışma Bakanı olurdum. Ee, ilk olarak size çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bize gıda eşyaları, kırtasiye eşyaları, elektronik eşyalar verdiğiniz için. Ben Çalışma Bakanı olurdum çünkü şu an çok zor durumdayız. İşi, işini bırakıp gelenler var başka şehirlerden. Yani işi olmayanlara iş bulurdum, iş imkanı sunardım. Çünkü şu an mağdur durumda oldukları için onlara bir iş imkanı sunardım. Çünkü şu an çok zor durumda oldukları için ben Çalışma Bakanı olurdum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ben Enerji Bakanı olarak enerji kaynaklarını geliştirmek için elimden geleni yapmak istiyorum ve bunun için elimden geleni yapacağım. Lütfen enerji kaynaklarını daha iyi kullanarak daha iyi bir geleceğe yol verelim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sayın Cumhurbaşkanım, kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Ee, her zaman e, hükümetlerimizde en büyük bütçeyi eğitime verdiniz, gençlerimize verdiniz. Onların eğitime erişmesi için her türlü destek verdiniz. Özellikle sosyal politikalar, ücretsiz kitap dağıtımı, yardımcı kaynaklar, burslar, ücretsiz yemekler gibi eğitimde fırsat eşitliğini güçlendirme ile ilgili e, çok önemli destekler sağladınız. Ben tüm öğrencilerimiz adına, tüm öğretmenlerimiz adına bu eğitime vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum efendim.
Evet, ben de Sayın Bakanıma çok çok Sayın Bakanıma çok çok teşekkür ediyorum.
Ve Milli Egemenlik Çocuk Bayramı vesilesiyle aynı zamanda aramızdaki depremzede yavrularımız, onların tüm kabul töreninde hepsinin gözlerinden öpüyorum. Annelerine, babalarına çok çok selamlar. Derslerinde başarılar diliyorum. Ülke yönetiminde de muvaffakiyetler diliyorum. Arkadaşlar, resimleri tam alabildiniz mi? Aldınız. Şimdi hediyeleri nerede veriyorsunuz Mahmut Bey? E burada hemen verseler. Bakanlarımıza ne tür hediye veriyorsunuz?
Efendim, e, laptop var, tablet var, diğer saatler var.